Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. İhsan Tatlı Başkan yazdı. Gerçekten düşük kalmış arkadaşlar. Evet, biz daha önce yaklaşık bir senedir banka promosyonlarını sizlere videolaştırıyorduk. Bazı kurumlarda beş bin T L, bazı kurumlarda altı bin T L, hatta bazı kurumlarda dokuz bin, hatta on bin, on bir bin T L'lik bile banka promosyonları biz videolaştırmıştık arkadaşlar. Çeşitli üniversitelerde, üniversite kurumlarında ve kamu kurumlarında. İhsan Tatlı da Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K kısmında arkadaşlar banka maaş promosyonu süresini yazdı. Bakın bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K Bakanlığı'nda banka maaş promosyonu süresi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Daha önce altı yüz doksan altı K Y K'lar için kırk dört aylığına yapılan promosyon ihalesinde sadece bin T L verilmiş arkadaşlar. yüz T L'de para puanı olarak verilmiş. Yani toplamda bin yüz T L verilmiş. Çok düşük kalmış. Dediğim gibi biz kanalın video müdavimleri bilir. Çok fazla banka promosyonu videosu yapmıştık. beş bin liralar, altı bin liralar, yedi sekiz bin liralar, dokuz bin liralar, on bir bin T L'lik bile banka promosyonu ihalesi sizlere videolaştırmıştık arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı hakikaten bin yüz T L çok çok düşük kalmış bu rakamlar. Birçok il müdürlüğünde maalesef yüz T L'lik para puan bile yatırılmamış arkadaşlar. kırk dört aylığına çok düşük rakamlarla yapılan promosyon anlaşması çok düşük olmuştu. Aynen öyle, biz de aynısından bahsediyoruz. bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak, kapsayacak bir Şubat iki bin yirmi iki yılından sonrayı kapsayacak ve Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K Bakanlığı'na bağlı bütün memur, işçi ve personeli kapsayacak komisyon anlaşmasında hangi rakamın ortaya çıkacağı ve hangi bankanın ihaleyi alacağı merakla bekleniyor. İnşallah bu sefer işçi hayal kırıklığına uğramaz, saygılarımla demiş. Hakikaten öyle arkadaşlar. Umarız. Buradan sendikalara sesleniyoruz. Yetkili sendikaya. Yetkili sendika arkadaşlar banka promosyonunu yapar. Bankalarla imzalar. bin yüz T L çok komik kalmış. Umarız şöyle dört bin beş bin T L'leri, altı bin T L'leri görürüz arkadaşlar. Sadece kamu çerçeve protokolü değil, biz banka promosyonlarını da sizlere videolaştırıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir gelişme olduğu anda kaçırmamak adına kanala abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce yine arkadaşlar klasikleşen kısa videolarda yaptığımı yapacağım. Memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasındayım şu an arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi Sözleşmeli Personel alımı var. Tarım ve Orman Bakanlığı arkadaşlar memur ve işçi alımı başladı. An itibariyle videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Bilgisayar ve daktilo bilen personel alımı var. Yine kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz.
Belediye açıktan atama yoluyla memur alımı var. Yine kamu personel alımları linkini videonun altına ekledim arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Engelli personel alımları var. Hastaneye dört B'li sözleşmeli personel alımı var arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı yine farklı illerde personel alımı var. Kooperatif görevlisi ve mühendis alımları var arkadaşlar. Bu aralar yine birçok ilde bilginiz olsun. Samsun Belediyesi bünyesinde kadrolu memur alımı var. Çanakkale Ezine Belediyesi'nde lojistik personel alımı var. Adalet Bakanlığı arkadaşlar veri hazırlama memuru ve branşlarda personel alımı var. Bakın arkadaşlar, Rize Çayeli Belediyesi, İl Özel İdaresi, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, Konya Belediyesi, Bartın Üniversitesi, Tefendi Belediyesi, Hazine ve Maliye Bakanlığı İş Denetçi alımı, Yurtdışı İş İlanları bölümünde Türkiye, Türkmenistan İş Başvurusu, Rekabet Uzman Yardımcılığı Giriş Sınavı. Arkadaşlar çok fazla iş ilanı var. Videonun altında bütün linkleri ekledim. Direkt tıklayıp bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Son bir şey daha söyleyip videoyu bitireyim. Bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonunuza bildirim atıyoruz. Cep uygulamamızın linki de videonun altında var. Android uygulamamız on on beş megabayt bir şeydir arkadaşlar. Telefonunuzu kasmaz. Yükleyin telefonunuza, iş ilanları ücretsiz olarak cep telefonunuza bildirim olarak gelsin arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. YouTube kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. İş ilanlarında sadece iş ilanlarını videolaştırdığımız YouTube kanalının linki de var aşağıda. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.